Öfke ve sinirliyken söylenen boş ol ifadesiyle boşama olur mu? Hanefi mezhebine göre koca hanımını bu şekilde boş ol ifadesiyle veya ben seni boşadım ifadesiyle kocanın niyetine veya kastına, garazına bakılmıyorken sadece ve sadece kinayevi lafızlı olan, yani babanın evine git şeklindeki ifadelerle ancak e, kocanın niyetine sorulur. İşte bu gibi ifadelerde kocanın niyeti de sorulur. Yani sen burada eşini boşamaya kastettin mi, kastetmedin mi? Ha burada ya ben orada öfkeyle dedim ki git babanın evine, ben burada bunu kastetmiştim diye ancak burada diyebilir. Ama bunun dışında boşamaya delalet eden ve açık ifadelerden olan, sarih ifadelerden olan boş ol ve boşadım ifadesi gibi ifadelerini bir adam hanımına kullanacak olursa, bu kastı şaka olsun, korkutmak olsun, hanımını kastetsin, kastetmesin veya öfkeli olsun, sinirli olsun, ne şekilde olursa olsun talak vaki olacaktır. Hanefi mezhebinde sadece ve sadece çocuk ile delinin talağı geçersizdir. Bunların ötesindeki kişilerin, yani akli dengesi yerinde olmayan kişiler dışında veya mükellef olmayan kişiler dışındaki kocaların vermiş olduğu talaklar geçerlidir. Bu hususta Hanefi mezhebinde herhangi bir kerahat söz konusu değildir. Bugün günümüzde bazıları karı koca arasında bu problem yaşadığı zaman da bazı hocalar efendim sinirliyseniz veya öfkeliyse bir şey olmaz şeklinde e, fetva vermektedir. Asla ve asla bu şekilde değerlendirmelere veya fetvalara kulak vermeyin veya bununla hareket etmeyin. Ne olursa olsun. Çünkü bu şekilde yani öfkeli olduğu zaman verilen talak geçersiz veya sinirli olduğu zaman talak geçersiz şeklinde bir ayrım hiçbir kaynakta, hiçbir mezhepte böyle bir görüş söz konusu değildir. Zaten talak müessesesine biz baktığımız zaman da talağın zaten yüzde doksanından fazlası sinirliyken ve öfkeliyken veriliyordur. Zaten talak bu şekilde sinirli ve öfkeliyken verilen bir şey olduğundan dolayı tutup da burada talak olmaz diye ilimden uzak, ilimle bağdaşmayan veya rivayetlere taban tabana çelişen böyle bir fetvayla hareket etmek doğru olmayacaktır. Sözün özü, Hanefi mezhebine göre bir koca hanımını öfkeli de olsa, sinirli de olsa boşayacak olursa talak vaki olacaktır. Talağın vaki olmayacağını iddia edenler veya böyle fetva verenlerin görüşleri Hanefi mezhebi veya diğer mezheplerle taban tabana çelişmektedir ve asla da doğru değildir.